Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber sevilen çizgi film karakteri Gumball'ı yapacağız. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle Gumball'ın 3 açıdan resimlerini çiziyoruz. Daha sonra masamızı hızlı bir şekilde ayarlıyoruz. İşte her şey yerli yerinde. Gerekli ölçümleri alıyoruz. Vücut ve bacaklar için 16 santim, kolları ve kuyruğu için ise 10 santim. Burası gövdesi olacak. Bunlar da ayakları. Bu kısmı tamamladık. Bu teli de kıvırıp kollarını ve kuyruğunu yapacağız. Şurasını da büktük mü bakır teli iskeletimiz hazır. Elimize aldığımız alüminyum folyoyla Gumball'ın kendine has kafasının şeklini oluşturmaya çalışıyoruz. İşte bunun gibi bir şey. Sonra hazırladığımız bu kafayı delip iskeleti içine geçiriyoruz. Gumball'ımız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Elimize aldığımız polimer kille de iskeletimizi kapladıktan sonra şeklimiz fırına gitmek için hazır. Şeklimiz fırından geldi. Başını oluşturmak için kafasının üzerine parçalar koyup yapıştırıyoruz. Ağzının sınırlarını belli edip bıçağımızla içini boşaltıyoruz. Ve kesim izlerini kaybediyoruz. Bu parça ağzının üst tarafı olacak. Burası da arasındaki ayrım. Ve burası da burnu. Yerine koyup iyice yapıştırıyoruz. Ağzının alt tarafı için de parça koyup onu da iyice yapıştırıyoruz. Dili ve tek dişi. Gözlerinin sınırlarını belli edip kesim izlerini kaybediyoruz. Burası da diğer gözü. Yanakları için parçalar ekleyip iyice yapıştırıyoruz. Kaşları ve bıyıkları. Kulaklarını oluşturmak için bu şekilde bir parça yapıp ikiye bölüyoruz ve yerlerine yapıştırıyoruz. İşte Gumball'ın kafasını tamamladık. Artık fırına gidebiliriz. Gumball fırından geldi. Vücudunun üzerine parçalar ekleyip bunların da iyice yapışmasını sağlıyoruz. Şimdi ellerini oluşturmak için gerekli yerlerden parçalar kesmeye başladık. Sol elini tamamladıktan sonra sağ elini de aynı şekilde tamamlıyoruz. Bacaklarının arası ve ayak parmakları. Sağ ayağını tamamladıktan sonra sol ayağını da aynı şekilde tamamlıyoruz. Kıyafetinin üzerindeki çizgiler, kolunun üzerindeki çizgiler ve desenleri. Diğer kolu da tamam. Şimdi de pantolonunun çizgilerini yapmaya başladık. Pantolon paçalarındaki çizgiler. Bu parçayla da kuyruğunu yapacağız. Yeterli uzunlukta kestikten sonra ortasını deliyoruz. Ve teline geçirip iyice yapışmasını sağlıyoruz. Gumball son kez fırına gidiyor. Gumball'ımız son kez fırından geldi. Şimdi sıra onu boyamada. Gumball'ı açık maviyle boyadım. Elleri, ayakları ve kuyruğu. Daha açık bir maviyle ağzının üzeri. Elime aldığım beyaz boyayla büyük gözlerini, dişini ve pantolonunu boyadım. Siyah boyayla kaşlarını, bıyıklarını ve göz bebeklerini boyadım. Pantolonunu ise daha açık bir siyahla boyadım. Koyu kahverengi ile kıyafetini ve kollarının ucunu boyadım. Açık kahverengi ile kıyafetin kalan kısmını, her iki kolunu ve pantolonun paçalarını boyadım. Açık bordoyla ağzının içini, daha açığıyla da dilini boyadım. Kırmızıyla da burnunu boyadıktan sonra Gumball'ımız hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince benzetmeye çalıştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sevdiğiniz karakterleri video yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gumball, nereye gidiyorsun? Darwin'i mi arıyorsun yoksa? Daha onu yapmadım dostum. Ama aboneler isterse neden olmasın? Diğer sosyal ağlardan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.